Peki şimdi Ozan Bey, Mehmet Şimşek'in bir açıklaması oldu.
Ama
Diyor ki %1 olan, ya bazı ürünlerin KDV'si %1'den 10'a, bazılarında 10'dan %10'dan %20'ye çıkarılacağı.
evet.
Yani %10 KDV'ye tabi olan hizmetlerin oranı %20'ye çıkacak. Bunlar işte tekstil, giyim, çanta, bavul, diş fırçası falan gibi. Ama KDV'si 1 olanlar da %10'u, onlar da çok temel ihtiyaç.
Gıda maddeleri, temel gıda maddeleri.
Yani gıda maddeleri, bakliyat, süt, çay falan filan.
Ya ekmek var onun içinde, örnek veriyor.
Ha, ekmek var içinde.
Düşünebiliyor musun? Yani daha ötesine gitmeye gerek yok.
Şimdi bunu bir yorumlamanızı isteyeceğim. Çünkü yani siz diyorsunuz ya bu işte kemer sıkma işe bugüne kadar hep belki sıkacak kemeri bile olmayan asgari ücret diye bizim delik kalmadı. Yani kemerde <laughs> sıkacak delik yok artık.
Evet.
Nasıl olacak?
Şimdi tabii aslında bunu bugün söylemek, kahin olmaya gerek yok bugün bunu söylemek için. Bakın biz daha bütçe başlangıç hedefinde bu yıl bütçeye 2.6 trilyon bütçe açığıyla başladık. 2.6 trilyon lira bütçe açığıyla başladığımız bir bütçeden söz ediyoruz ki buna seçim ekonomisi dahil değil. Şimdi Mehmet Bey bunu söylüyor, Sayın Şimşek bunu söylüyor ama biz geçen yıl 4,5 trilyon vergi ödemişiz. Bu yıl 7.4 trilyon, yani bana sorarsanız yıl sonunda hedefi de geçer çünkü hep öyle oluyor. 7,5 trilyona yakın vergi ödeyeceğiz. Yani Mehmet Bey ne istiyor acaba vatandaştan artık? <laughs> Ne istiyor? Yani biz yurttaşlar olarak verginin vergisinin vergisini ödüyoruz, yine de yetiremiyoruz. Yani vatandaş artık üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. Bakın çok basit bir havuz problemi var. Yani bir havuzu 3 musluk boşaltıyor, 3 musluk dolduruyor. Bu musluklar vergi muslukları, dolduran musluklar, boşaltan musluklar da harcamalar, giderler ve benzeri kalemler. Şimdi neden ilk akla bu havuzu doldurmak için hemen vergi musluklarını arttırmak geliyor? Neden gider musluklarını, yani o havuzu boşaltan muslukları kısmak gelmiyor akla? Çünkü dönüp baktığımızda ekonomi politikaları da, vergi politikaları da iktidarların zihniyetlerinin dışa vurumudur. Yani siz bugün milyonluk konut, ön ödemeli konut satışında, milyonluk ön ödemeli konut satışında damga vergisi almaz, işsizlik maaşından damga vergisi alırsanız işte bu sorundur aslında. Siz lüks tüketime giren bazı ürünlerden özel tüketim vergisi almayıp tırnak makasından, törpüden, mutfak tüpünden, doğalgazdan özel tüketim vergisi alıyorsanız bu sorundur aslında. Yani vergi sisteminin yapısı ya da bir ülkede, bizim ülkemizde özellikle uygulanan vergi sistemi bu anlamda bizim hukuki gelişmişliğimizin de göstergesidir. Demokratik olgunluğumuzun da göstergesidir. İşte bu anlamda gelir dağılımının konusundaki hassasiyetimizin ya da yaklaşımımızın da göstergesidir. Ama Obez Devlet'te de yazmıştım ben. Burada da paylaşmak istiyorum sizinle. Bakın.
Önümüzde 10 gün, 11 gün sonra bir seçim var. Ve hep şunu söylüyoruz biz. Nasıl vergilendirildiğiniz oy davranışınızı etkilemiyorsa o zaman oy davranışınız nasıl vergilendirileceğinizi belirler. O yüzden 1 Nisan sabahına uyandığımızda KDV oranlarında değişiklik, KDV listelerinde değişiklik olup birden birde olan ürün 10'a çıkabilir. Demek ki bu ne demektir aslında? Bu bizim cebimizden çok daha fazla para çıkması demektir. Ayrıca şunu da söyleyelim. Mehmet Bey orada ÖTV'yi saymamış. Neden saymamış Ece Hanım? Çünkü zaten ÖTV otomatik artıyor. Yani 3 Temmuz sabahı bu ülkede alkol, tütün ve akaryakıt ürünlerinde bunlara uygulanan ÖTV'ye zaten otomatik artış olacak. 6 aylık üfo artışı olacak. Ve akaryakıtta öyle bir uygulama var ki bugün örneğin benzinde litredeki ÖTV 9 lira civarında, 9 lira olduğunu kabul edelim. Cumhurbaşkanlığının bunu arttırma yetkisi 5 kat. Bak şimdi sarmalı anlatıyorum. Bak 9 kat, 9 lira diyelim. 5 kat arttırabiliyor. Yani istese bir sabah uyandığımızda 45 lira yapabilir litrede ÖTV'yi. Şimdi 3 Temmuz sabahı otomatik ÖTV artışı olacağı için akaryakıt ürünlerinde. Örneğin bu 9 lira hani çok yüksek geldi, 10 lira, 15 lira oldu. Tekrar o 15 lirayı 5 katına kadar arttırabiliyor, 75'e kadar, 75 liraya kadar. Bu sarmal hiç bitmiyor. Bu yani yürütme organına bu anlamda verilen yetkiler, sınırsız yetkiler, verginin bu ülkedeki yasallığını da zedeleyen en önemli unsurlardan bir tanesi.
Ama o zaman bu ara vergi, Cumhurbaşkanımıza haksızlık etmeyelim. Cumhurbaşkanımız vergide de adaleti sağlıyor bazen.
Hı hı.
Mesela Azerbaycan'dan İlham Aliyev'in şaraplarını Ramazan ayında vergisiz getirdi. Yani böyle de güzelliği var ama yani Sayın Cumhurbaşkanı, onu da hakkını teslim edelim.
<laughs> Şimdi tabii şunu söyleyelim Cemal Bey, burada biraz önce aslında söylediğimiz nokta da buna benzer. Yani bu biraz bu vergi sistemini uygulayanların, bu ekonomi sistemini, bu ekonomik örüntüyü kuranların nasıl baktığıyla alakalı. Bakın Türkiye'deki vergi sistemi şuna benziyor. Örümcek ağına benziyor. Küçük sinekleri yakalayan ama eşek arılarının delik deşik ettiği bir vergi sistemi. Yani biraz önce konuştuk. Yani kaynak var, kaynak çok ama asıl sorun bu paylaşım ve bölüşüm sorununda. Şimdi ben ilk defa sizin yayınınızda söyleyeyim. Türkiye'de kara para ekonomisi üzerine bir çalışma hazırladım. Önümüzdeki ay raflarda olacak. Bitirmek üzereyim. Oradan iki tane çok önemli veri söylemek istiyorum. Yani çıktığında çok daha detaylı paylaşırım sizinle ama bakın kara para aklayan, Türkiye'de kara para aklayan kişilerin birkaçı üzerinde yaptığım araştırmada mesela karşımıza çıkan sonuç ki zaten bunların bir kısmı da kamuoyuyla basın aracılığıyla paylaşıldı.
Döviz bürosu işleten var. Varlık yönetim şirketi kuran var. Aracı kurum ödeme kuruluşu açan var. Kargo şirketi kuran var. Şimdi bakın mesela döviz bürosu MASAK kapsamında bildirim yükümlüsü. Yani şüpheli işlem bildirimi yükümlüsü bu. Bildirmek zorunda olan. Yani biz ne yapmışız? Biz ciğeri kediye emanet etmişiz. Kümesin anahtarını tilkiye vermişiz. Döviz bürosu kurmuş. Varlık yönetim şirketi kurmuş. MASAK'ın bir faaliyet raporuna baktığımda aslında MASAK bu anlamda şeyle de çok uğraşıyor. Yani bizde nakit işlem bildirimi olmadığı için şüpheli işlem bildirimi bu iş yükünü de MASAK'taki arkadaşların iş yükünü de çok zora sokuyor. Çünkü MASAK analiz yapmak ve diğer kurumlara istihbarat üretmek aslında görevli bu anlamda. Yani temel görevlerinden biri bu. Şimdi oradaki arkadaşlara son faaliyet raporuna baktığımızda 425 bin şüpheli işlem bildirimi gitmiş. Ama enteresan olan rakam şu: 425 bin şüpheli işlem bildiriminden sadece 32 tane işlem.
Bir şey söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu bir hafta önce, bilmiyorum yanlışım varsa düzeltin. Bu Ulaştırma Bakanlığı'nın metrosunun parası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden kesiliyor diye açıklama yaptı zaten. Yani Ulaştırma Bakanlığı yapıp kendi parasını ödemiyor ki, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden de parayı kesiyor. Yani hem parayı yine Ulaştırma Bakanlığı da yapsa hoş, milletin parası da, hakaret ettiğin Ekrem İmamoğlu'nun başkanı olduğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden kesiyorsun. Bu şeye benziyor hani oğlum Bilal'i anlatır gibi anlat deyişine benzedi Murat'ın mal teslim etmesi. Ya Murat'ın neyine mal teslim ediyorsun? Senin oğlun hazır 20 milyon doları evden çıkarmayı beceremedi de Murat neyi becersin ya?
Bu arada
Ama işte boğa burcuyum, lider özelliklerim var demiş.
Cemal Bey
Ama tam yeri geldi, siz onu söyleyin lütfen. Vergi bizim cebimizden çıkıyor dedi ya hani sizin de.
tam onu söyleyecektim. Evet evet. Yani aslında burada şunu tüm toplumun temel yurttaşlık bilinci de bunu gerektirir, bilmesi gerekir. 85 milyon vatandaşın memleket hizmetleri için ödediği vergiler herhangi bir siyasi partiye ödenen üyelik aidatı değildir ve o şuurla da harcanamaz. Yani kimse bu ülkenin köprüsünü, yolunu, hastanesini, okulunu cebindeki parayla
Ozan'ım özür dilerim. Bir de bu vergilerden Ozan'ım yo bitirsin hemen bu vergilerden senin dediğin gibi partilere de yüzlerce milyar vermiyor mu bu vergilerden?
Bir dakika bir bitirsin ama lafını. Ozan Bingöl bitirsin. Cemal Bey bir bitirsin ama insicamı bozuluyor.
Onu da kat araya yine yani. Onun için dedim yani.
<laughs> şöyle şimdi yani biraz önce söylediğimiz gibi yani biz siyasi partiye ödenen üyelik aidatı ödemiyoruz biz. Biz memleket hizmetleri için ödüyoruz vergileri. Ayrıca kimse bu ülkenin okulunu, köprüsünü, yolunu, hastanesini cebindeki parayla yapmadı. Bu 85 milyonun vergisiyle yapıldı, yapılmaya da devam ediyor. Ama burada sorun şu, hep en baştaki yere geliyoruz. Bu yapılıyor ama biz bizatihi verginin varlığına itirazımız yok zaten. Verginin kimden nasıl toplandığına, kimlere nasıl harcandığına itirazımız var. Çünkü bir ülkede vergi bilinci bu anlamda ne kadar yüksek olursa hak arama bilinci de o kadar yüksek olacaktır. Biraz önce Uğur Bey Deniz Zeyrek'in yazısı hakkında çok güzel bir cümle kullandı.
Onu getirelim arkadaşlar. Dursun, gören görsün.
Onunla ilgili Dedi ki Uğur Bey, bu utanç tablosudur dedi. Doğru. Evet. Yani yoksulluğu yönetmeye talip olmuş bir iktidarın utanç tablosudur bu aslında. Yoksulluğu bitirmeyi hedeflememişler. Evet. Bakın, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz 2018 yılında her 100 liralık verginin 10 lira 57 kuruşu faize giderken bu yıl her 100 liralık verginin 17 lirası faize gidecek. Artış %70. İşte o faize gitmeseydi, yani her 100 liralık vergi 17 lirası faize gitmeseydi, üretime katma değere dahil olsaydı, teknoloji üretilseydi, milli gelirden alınacak pay, yani Uğur Bey'in dediği gibi halkça ödenen her şey hakça paylaşılıp adil bölüşülecekti. Yani siz faize karşıysak o zaman burada şu soruyu sormak gerekir. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimizde her 100 liralık verginin 10 lira 57 kuruşuyken şimdi bu yıl 17 lirası, %70 artış var. Şimdi biz hangi faize karşıyız? Yani sorunun özü bu.
Çok güzel soru.
Çok güzel.
Biz hangi faize karşıyız?
Çok güzel soru.